Selamlar arkadaşlar. Yanımda bugün Cihat var. Bug'ları anlatacağız. Cihat'ım hoş geldin.
Hoş bulduk bro. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin?
İyi Allah'a şükür.
Allah'a şükür.
Allah ne yapalım? Bug'ları anlatacağız. Sen de videomuza teşvik ettiğin için teşekkür ediyoruz.
İyi. İyi kankam. İlk defa bir video çıkıyorum. Çok heyecanlıyım.
Bence birkaç kere çıkmışsın gibi ama hadi neyse. <laughs> Hemen arkadaşlar bugün şu hızlı uçan muçan kaçan arkadaşlar var ya, hepsini anlatacağız.
<laughs> Aynen kankam. Hadi ne anlatacağım bize? Anlat bakalım.
Oradan buradan zıplayan, kaçan falan filan fistan hepsini.
Bize böyle 1'e 4 vs atmaya çalışan çocuklarım böyle tazı gibi koşan.
Aynen aynen şöyle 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 hızlı hızlı gidiyor. Aynen hemen hemen geçiyorum arkadaşlar.
Aynen.
Birinci bugumuz hız bugu. Şöyle hemen bu bug için bir tane bir seviye yelek, bir tane dış iskelet, şu yani gösteriyorum, güçlendirilmiş dış iskelet diye. Bu ikisi lazım. Şu şekilde normalde göstereyim önce. Mesela benim hareket hızım %6. Hemen şuradan giyiyoruz. Şunu aktarıyoruz arkadaşlar bir seviyeye, giy kuşanıyoruz. Yeleği aktarıyoruz, kuşanıyoruz. Sonra tekrar bunu aktarıyoruz, kuşanıyoruz. Hızlı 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 bunu yaptığımızda ilk başlarda düşüyor arkadaşlar. %6 idi benim, %3'e düşmüş gördüğünüz gibi.
<laughs> Böyle 6-7 defa yapmanız lazım.
Aynen 6-7 defa, 10 defa, ondan sonra zaten uçmaya başlıyor. Hemen burada gösteriyoruz. Geçiriyoruz. Biraz yükselsin diye yaptım. %14 oldu arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde adamlar bunu 100'e kadar götürüyor. Sonra karşımızda speedli şekilde uçuyorlar böyle sağa sol sağa sol yaparak. Gördüğünüz gibi %14 oldu. Ben bunu normalde kullanmıyorum zaten, biliyorsunuz. Videolarımızda biliyorsunuz. Cihat da kullanmıyor. Ben de kullanmıyorum. Arkadaşlar var. Şimdi geldik ikinci bug'umuza. Kankam sen anlat bunu. Dinliyoruz hemen seni. Yine şuradayız.
Kankam öncelikle zaten bu bug'ı sezon başından beri var zaten.
Yerimizi göstereyim. Crash'tayız. Evet.
Herkes biliyordur zaten. Ama biz gene de gösterelim. Buraya geliyorsunuz Crash Tapes dediğiniz gibi. Haritanın dışına çıkıyoruz burada. Öncelikle şu işaretlediğim yere atlıyoruz.
Marked a location.
Atlıyorum aga ben.
Atla kankam.
Atladım. Buradan böyle hafif sağ yaparak buraya gelince yukarı tutunabiliyoruz. Zaten ben düştüm gerçi.
Şöyle tam şu demirin orada veya şu demirin orada zıpladığımızda arka taraftayız arkadaşlar.
Watch out!
Buradan adam geliyor böyle alan haritanın dışından koşuyor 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 koşuyor.
Aynen.
Yok buradakileri koruyoruz falan filan fistan.
Ha. <clears throat> Tekli modda adam zaten burada doğunca yanında 4-5 kişi doğuyor. Mecbur buraya kaçıyor. Ne yapıyor?
Aynen öyle.
Bunlara ölmüyor. 15 dakika içeride bekliyor. Yok biz içeridekiyle vurmuyor diyor. Gidiyor Roza köprüden atlıyor. Sonra rahat rahat geziniyor ortalıkta. Biz de yaparız onu.
Aynen öyle. Onu biz de yapabiliriz dediğin gibi.
Da neyse.
Şimdi geçelim ikinci bug'umuza. Arkadaşlar şimdi şöyle hemen koşarken diğerini de anlatayım dedim. Üçüncü bug'umuz. Bu bug için bir tane termal görüş, bir tane gece görüşe ihtiyacımız var. İki tane de silahı zaten üstünde olması lazım silahların.
Hı.
Şimdi ben şu şekilde termali mutandıma taktım.
MK14'üme tıklarken aynı anda gece görüşüme dürbün açmaya basıyorum. Yani şu şekilde tekrar göstereyim hızlıca. Yapamadım orada. Mutant elimde, termal var üstünde. Hemen hızlıca MK14'üme basıyorum. Dürbün açmaya basıyorum. Şu an düşman aynı bu cihatı gördüğümüz gibi bembeyaz oluyor.
Şimdi kanka dürbün aça basarken silah değiştirmeye basıyorum değil mi? Bastım. Aa, her yer bembeyaz. Şey siyah beyaz gözüküyorsun.
Kanka sen bembeyazsın. Ruh gibisin şu an.
Hmm.
Hemen geçelim diğer bug'umuza arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi geldik bir diğer bug'umuz olan dördüncü bug'umuza. Bunun için de aynı termal ve gece görüş ihtiyacımız var. Şimdi gece görüşümü bomba atarım olan silaha taktım. MK14'üme tıklıyorum, aynı anda silah değiştirmeye basıyorum. Dürbün açmaya. Bu şekilde bomba atarla dürbün açmadığınız sürece bozulmuyor. Bu şekilde her yeri görebiliyorsunuz. Şimdi geçelim bir diğer bug'umuza. Bir diğer bug'umuz hemen burada.
Kanka
Cihat kankam deniyor zaten.
ben deniyordum kankam.
Evet, sıkıntı yok. Şöyle geldim kanka, burada bekleyeceğim seni. Bir diğer bug'umuz aynı burada. Fort Rozhok'ta marketin önündeki bu girintinin oradayız. Şöyle kankam.
Bu bug daha yeni arkadaşlar. Bunu zaten pek kimse bilmiyor bu arada.
He, bunu şöyle söyleyeyim. Bunu biz nasıl keşfettik söyleyeyim. Biz içeride pusudaydık. Adamlar bizim yerimizi nasıl anladıysa sol taraftan rushladı. Sadece bombalarla bizi öldürdüler. Bunda bir terslik var. Hile olabilirler falan filan derken bunu bulduk. Nasıl olduğunu bulduk. Şimdi gösteriyorum. Şu şekilde şuraya geliyoruz. Atlıyoruz. İleri doğru yüzüyoruz. Bunu yaparken kesinlikle yüzmeniz lazım. Yoksa ölürsünüz. İleri geri bir yere yüzmeniz lazım. Videoda ya. Heh.
Heh.
Arkadaşlar bu şekildeydi bu da. Geldik. Burada bunun üstüne çıktık. Şimdi diyelim ki adamlar boss'un içinde çatışıyor veya şu nereye gösterelim kanka?
Kanka istediğin yeri seç.
Mesela şu bina nerede?
Bak tepede bir tane bot var.
Kanka ben göremedim.
Bak burada gel gel. Şurada bir tane bot var.
Şöyle. Mesela diyelim ki kanka gözükmüyor bu bot.
Nerede o bot?
Niye öyle oldu?
Ha aşağıda aşağıda. Tamam neyse fark etmez. Mesela şurada adam gördük değil mi?
Ha, bot aşağıda. Diyelim ki arkadaşlar.
Gel buraya atlayabiliriz.
Aynen. Mesela diyelim ki nerede adam? Şurada binanın orada.
Şurada.
Binanın orada veya nerede bir dur, binanın orada değil. Şurada duvarın dibinde pusuyor, size üçüncü şahıs bakıyordu. Siz oradan girdiniz. Adama selamun aleyküm yapıp şu şekilde hop arkasından çıkıp ta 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 vurabilirsiniz. Bu da değişik bir taktik olsun dedim.
Ha, tamam, evet,
Şimdi geçelim bir diğer bug'umuza. Hemen yakın bir şekilde şurada.
çok iyi.
Şu boss'u botu Susturduk. Şimdi arkadaşlar bunu hep tekli modda yapıyorlar. Ben bunu... Sen bunu biliyor musun kanka?
Ben bunu kanka bilmiyorum da bakacağım şimdi.
Ben sana bunu göstereceğim şimdi.
Nasıl? Neresi?
Ben şimdi burayı Riverside'ın ilerisinde doğdum kanka. Köprünün ilerisinde. Snake Pit'e giden yolda. Tekli modda koşa koşa geliyordum böyle salak salak. Öldüm. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar tam şuraya geliyoruz. Yatıyoruz buraya. Hokus pokus.
Aa,
Anasının gözü olacak az sonra. İyi izle. Hoppa.
oha. Dur bakayım.
Kaybol.
Ben geleyim böyle.
Kaybol. Ya ben öyle geliyordum. Hop.
Kanka
Ta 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 ta. Ama elimde silah yok. <laughs> Böyle oraya yatıp.
<laughs> dur.
Neyse Cihat kardeşim yat bakayım sen bakayım.
Dur ben deneyeyim kanka.
Ben şimdi aynen canlandırmalı bir şekilde nasıl öldüğümü göstereceğim size arkadaşlar. Ben Snake Pit'in orada bir yerde doğdum. Teklide koşa koşa ben radyasyoncuyum. Radyasyona gidiyorum böyle, o alan ben kesin lootlarım falan diyorum. Böyle koşa koşa gidiyorum böyle tam şuraya geldim bot. Zaten öldüm de.
Çok güzel.
Bota sıkıyordum şöyle.
İyi iyi.
Böyle adam oradan kaldırdı. Hop beni bitirdi yani.
İyiymiş kanka. Ben bunu denerim.
<laughs> Bu da render bug'ı gibi bir şey.
Bu güzelmiş. <laughs>
Harita bug'ı diyorlar. Taş bug'ı diyorlar. Abi bak hız bug'ı. Hız bug'ı etkin gibi kanka.
Şaka gibi ya.
Nasıl zıplıyor bak bak. Ben daha kaç yaptım? 13 yaptım arkadaşlar. Bunu 100 yapıyor adam. Buradan bir zıplıyor hop şurada tünelde bak. Tam şuraya kadar zıplıyor. Oha buralara kadar. Şimdi geldik. Şimdi geçelim bir diğer bug'umuza kanka. Şimdi geldik bir diğer bug'umuza arkadaşlar.
Direkt
Burada bak garajda şu şekilde göstereyim odayı da. Burada şuraya geliyoruz kanka. Ben sana anlatayım. Böyle zıplıyoruz buradan. Şuraya tutunmaya çalışıyoruz. Şöyle zıplıyoruz zıplıyoruz. Tuttu mu içeri atıyor bizi zaten. Bura kapalı bir oda. Normal girişi yok. Buradan çıkış da var arkadaşlar. Onu da göstereyim size de. Onu unuttuk az önce. Şu şekilde şuraya geliyoruz. Buradan mesela şuraya zıplayarak şuradan çıkılıyor. Ama ben yapamadım şu an ya. Niye öyle oldu? Kanka. Niye öyle oldu?
azıcık denemeleri lazım. Ben hiç çıkmadım buraya girince.
Ben buradan çıktım bir kere.
Watch out!
Adamlar gelmişti. Yaptım yani. Şimdi geldik bir diğer bug'umuza arkadaşlar. Buradan zaten şu şekilde şuraya gelip haritanın dışını görebiliyoruz. Buradan atladığımızda da Rozhok'un içine, yani yola atlayabiliyoruz yani şuraya. Ama buradan mesela atladığınızda üstte adam var mı yok mu buradan kontrol ederek atlayın. Çünkü bize böyle pusu kurdular, vurdular yani bizi. Böyle lak lak muhabbet yapıyorduk. Şimdi asıl önemli bug'u anlatıyoruz. En kızdığım, en sinir olduğum bug'u.
Hmm. Burada zaten gece görüşü bakımı zaten gene açık olması gerekiyor.
Cihat kankam. Aynen.
O yüzden buraya geliyoruz. Daha demin oradan haritanın altına girdik ya. Buradan da giriliyor. Öncelikle böyle hafif geri geliyoruz.
Evet.
Zıpladığımız gibi odanın altına doğru yüzmeye çalışacağız.
Bu tarafa doğru arkadaşlar yani.
İleri doğru yapıyoruz. Aynen.
Watch out!
Şimdi zıplıyorum.
Tamam kanka sen yap.
Zıpladım. İleri doğru yüzmeye çalışıyorum şu an.
Ben de deniyorum.
Yüzüyorum. Ve yaptım kankam.
Tamam kanka ben de yapıyorum şimdi.
Taşın üstündeyim.
Hop geliyorum sana doğru. Çıktım. Direkt arkadaşlar haritanın üstüne çıktık.
Aynen.
Şimdi altımızda adam var. Biz bug'ları yaptığımız için adam vurmayacağız yani. Bug'dan adam vurmuyoruz.
Şöyle geçelim. Buradan arkadaşlar ileri doğru geliyoruz. Böyle koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Şimdi asıl en önemli bombayı anlatacağım size. Şuraya doğru atlıyoruz. Kankam inşallah beyazın üstüne de gitti. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Benim en kızdığım, en ayar olduğum, o gün öldüğüm bug bu. Arkadaşlar adamlar buraya geliyor. 2-3 kişi. Cihat kankam gel. Görün, göstermeli olarak anlatalım.
Hı. Beraber bomba atar atalım.
Aynen şöyle adam mesela biz radyasyon loot diyoruz. Bize genelde loot yetmiyor. Biz açız. <laughs> Yetmiyor yani, yamyam gibi her yeri lootlayalım diyoruz.
Hı.
Karanlığa gidelim. Mesela oradan geliyoruz karanlıktan. Tamam kanka adamlar geliyor. Kanka adamlar geliyor. Hadi sıkalım. Hop.
Güm.
Güm. Ben ileri attım bilerek. Genelde orada sıkmaya başlıyorlar bu tarafa kaçsınlar diye. Şöyle attırıp vurduruyor adam. Orada bomba atarla bitiriyorlar. Niye sıkmıyorsunuz derseniz buradan içeri mermi geçmiyor.
Bak bu arada adamı görüyoruz bak. Adam sağ tarafta. Görüyor musun kanka?
Selamun aleyküm.
Kankam ne yapıyorsun?
وعليكم السلام. لا لا لا.
Kardeş.
Adamım nasılsın?
Kardeşim ne yapıyorsun? Hey, what's up?
Arkadaşlar bu az önce alttan vurmaya çalıştığımız adam, yanına geldik. <laughs> Zıpladık, o da bizde arkadaş oldu.
<laughs>
Şimdi buna ufaktan bir şeyler salacağım. Kanka ben yakıcı mermi atacağım buna ya. Dur, patlayıcılarımı atacağım.
Hadi hadi.
Gel gel, come come on come on come on come on come on come on come
Come on, come on.
What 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 what?
on come on. Okay, one minute, one minute. One minute. Al kankam bunları al.
Thank you, thank you, thank you.
No problem, no problem. Goodbye.
Al al. Ben atayım.
Goodbye. Şu enerjilerimi alayım ya, lazım olur belki. Gerisini attım. <clears throat> Arkadaşlar adamı vurmadık gördüğünüz gibi. Şu bomba atarlarla alayım biraz ya bomba atarı geri.
Goodbye my friend.
Kendine iyi bak kardeşim, görüşürüz. Arkadaşlar herhalde yabancı. Selamünaleyküm dedik. Aleykümselam dedi ama gerisini anlamadık. Burada patlayıcılar var. Come on. Güle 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 güle. Ya yerim ben seni.
Armor armor. Come on come on. Gidelim hadi gidelim. Gel kanka boş ver.
Güle güle.
Gel adamı bir de buradan görmeyi gösterelim.
Evet evet. Goodbye.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Goodbye. No. No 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 no. No.
This is for you.
O da bana hediye veriyor. Su artıcısı veriyormuş bana hediye. Cihat.
Adam be.
<laughs> Kardeşim canımsın. Kendine iyi bak. Şimdi gel.
Kanka ben yerimdeyim.
Tamam. Şimdi geldik arkadaşlar bir diğer bugumuza. Şöyle. Şu okuldan gelen, yani The Base'ten gelen tünelin en sonundayız. Dümdüz geldiğimizde arabanın durduğu yerdeyiz. Şimdi gösteriyorum bugu. Şu şekilde şuradan yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya çıkış var zaten. Burada gece termalinizi kapatmanız lazım.
Gel gel kanka.
Yani gece görüş.
Gel gel adam gidiyor adam gidiyor gel. Önce onu göster bak.
Hemen atladık buradan.
Adam gidiyor.
Adam arkadaşlar bak koşa koşa gidiyor, bakın arkadaşlar şurada şu an. Bak bot sıktı ona.
Ha, hatta gitmedi.
Aynen aynen gitmedi orada. Keşke ben direkt gitseydim. Bakın botu vurdu. Buradan düşmanları bu şekilde izleyebiliyoruz. Ama bunu da ben nasıl öğrendim?
Ya.
Eşleşmeden girdiğim bir arkadaş gece görüş getirmemişim kankam yanımda. Buradan görebiliriz içeride adam var mı yok mu, rahat rahat gireriz dedi. Bu şekilde gösterdi bana. Ben bunu biliyordum ama hiç kullanmıyorum.
Zaten biz direkt rushlıyoruz zaten biliyorsunuz. Şimdi geçelim bir diğer bug'umuza. Hemen ben seni vuracağım. Arkadaşlar geldik bir diğer bug'umuza demeyeceğim. Bu bize ayrı bir şey olsun. Adam mı geliyor? Yok. Hemen hızlıca göstereyim. Şu şekilde. Kankam gel sen de. Bıktım ben.
Geldim arkadaş.
Benden bıktığını biliyorum.
Arkandayım.
Gel.
Gel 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 gel. Estağfurullah.
Hemen şöyle sürünerek arkadaşlar şuraya geçiyoruz. Şuradan yürüyerek gideceğiz. Kanka sen göster istersen ben anlatayım.
<laughs> Tamam.
İyi mi? Buraya geldik. Şimdi Cihat kankam oradan atlasın hızlıca göstersin bize. Şöyle buraya bunu neden kullanıyoruz?
Ha.
Bunu niye gösteriyoruz? İçeride adamlar var arkadaşlar. Giremiyoruz içeri diyelim ki. Böyle buralardan giremiyoruz. Cihat kankam buradan girdi böyle. Adamları arkalayacak. Biz de burada bekleyeceğiz. Buradan. O arkaladığında rushlayacağız.
Şu.
Duvarın dibinden öyle sona doğru gidiyor. Diğer taraftan devam edeceğim kanka. Göstermeye seni. Çıkıyorum. Tabii bunu yaparken boss geldi. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken bot kardeş bize bir müsaade eder misin ya? Heh.
Tamam kanka.
Arkadaşlar o bug'u yaparken Allah'ım ya Rabbim şu yeşilde adam olup olmadığına dikkat etmeniz lazım. Kanka buradan anlatırım. Yeşilde adam varsa sizi orada avlayabilir.
Hı.
Şurada yani. Şurada sizi avlayabilir. Kankam oraya kadar geliyor. Ondan sonra içerideki adamı nasıl arkalıyorsun kanka?
Abi zıplıyoruz arkadan.
Oradan
Tutunuyorum. Ve selamünaleyküm.
içeri giriyor. Biz de zaten o kapıda beklediğimiz için direkt Cihat kankama yardımcı oluyoruz. Oradan hop
Turan taktiğiyle hallediyoruz.
giriyoruz. Aynen Turan taktiğiyle etraflarını sarıyoruz. Şimdi geçelim bir diğer bug'umuza.
Geldi.
Arkadaşlar geldik bir diğer bug'ımıza.
Tamam.
Bu da içeride alanın içinden dışarı çıkma bug'ı. Tam şu noktaya geliyoruz. Tam şu noktaya geliyoruz. Şu kulenin olduğu yerde, şu ağacın ilerisindeki şu noktaya, nerede? Tam şurası. Burada zıplamaya başlıyoruz. Ben çıkıyorum adaş yukarı doğru.
Çık kanka. Biz buradan seni koruyacağız.
Tamam. Buradan sürekli zıplıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş yükseliyor. Şimdi biz yukarıda da adam var zaten. Bizim Snake Pit'ten mi girdi artık nereden girdiyse. Önce de gösterdik zaten. Şimdi onu vurmaya çalışacağız. Hem videomuzda da şey olur. Renk. Şöyle şöyle sürekli zıplıyoruz. Arkadaşlar burada da canınızın full olması gerekiyor. Aşağıdan atladığınızda da canınız gidiyor çünkü.
Wow, headshot attı bana.
Hala aynı yerde mi?
Şeyde öbür çıkış tarafında kanka tek.
Tamam ben çıkacağım kanka. Şimdi az bir şey kaldı. Sakin. Çıktım.
Git su bug'ından vur.
Sen de oynayayım mı Kadir abi?
Nasıl?
Oynayayım mı seninle?
Yok, fark etmez.
Dur lan.
Gördüm. Arkadaşlar bu gece termal bug'ını da burada göstermeli bir şekilde yapmış olalım. Şöyle silahımızı değiştirirken aynı anda basıyoruz. Adam oradaydı zaten. Aha bak tam önümüzde.
Bu şekilde adam vurabiliyoruz. Bilginiz olsun, gelmeyin.
Geldim Kadir kanka. Devam edebiliriz.
Şimdi geldik bir diğer bug'umuza arkadaşlar. Snake Pit'teyiz. Tam şu E'nin oradaki kuledeyiz. Yani şu diğeri değil de bu. Bundaki bug'umuzu Cihat kankam anlatacak bize. Kanka dışarı çıkmayalım.
Ya,
Diğer taraftan çıkarız. Oraya anlatırız tekrar.
ben atlıyorum. İlk baş geliyoruz burada kulenin tepesine gençler.
Şimdi bunu bir saniye kanka.
Buradan köşede durup atlıyorum kankam.
Tam atlayacaksın. Şey söyleyeyim. Cihat kankam söyledi az önce. Bunu hız bug'ı olanlar daha çabuk yapıyor. Biz yapamadık. Ben yapamayacağım büyük ihtimal. Hız bug'ı yapmadığımız için görüyorsunuz. Cihat kankam atla, seni izliyoruz şu an.
İzninle atlıyorum kankam. Allah ne verdiyse sola doğru uçuyoruz. Aa, bak havada duvara takıldım. Normalde takılmıyordu ama
Ben de deniyorum şu an bir kere. Bir iki kere deneyeceğim arkadaşlar.
dene.
Çıkamazsak da artık siz ayarlarsanız. Hop. Tabii ben yapamıyorum yani. Bunu anca böyle burayı
Böyle şey önceden surf vardı bir CS 1.6'da mesela kanka.
aynen
Orada mesela havada giderken sola sağa kayılıyordu. Bunda da mesela atladıktan sonra sola doğru kayacağım. Bak şimdi bak atlıyorum.
izledim.
Atladım. Bak tutması lazımdı şu an ama tutamadım yine. Tabii başaramadık. Daha önceki gösterdiğimiz yer daha kolay gerçi.
Şöyle.
Oradan direkt girebiliyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Şöyle şuradan hop tutmadı. Orayı gösterelim kanka. Oradan da çıkalım dışarı. Tekrar gösterelim orayı. Çünkü orada mesaj.
Evet, bunu başarsaydık iyiydi ama.
Arkadaşlar işte oradan çıkabiliyorsunuz ama biz başaramadık. Şimdi buradakinden çıkmak daha kolay. Bu bug'umuzu gösterelim. Haritadan buradan gelenler asıl şu şekilde geliyor. Şöyle tutunuyor.
Tek attım.
Kankamın yaptığı gibi. Biz bunu 50-100 kere denediğimiz için artık tek atıyoruz yani bunu. Şöyle tam buraya geliyoruz. Şöyle geri doğru çekiyoruz kendimizi. Bir kere zıplıyoruz. Tabii hemen tutunuyor. Buradan eğilerek geçiyoruz. Şöyle haritanın dışındayız. Buradan koşacağız arkadaşlar. Şimdi gidelim bir diğer bug'umuza. Arkadaşlar geldik bir diğer bug'ımıza. Biz şimdi Snake Pit'ten atladık, gördünüz zaten. Burası ikinci harita. Kimseye bug mag yapmıyoruz. Bug'a çıkmadık yani. Şöyle burada da bir su bug'ımız var. Cihat kankam burada. Kanka sen şimdi suya gir.
Hı.
Biz seni görebiliyoruz mu bakalım. Kankam suya girdi. Yüzüyor şu an. Ama yürüyorsun sanki kanka sen.
Yürüyorum yürüyorum kanka. Seni de net görüyorum şu an.
Arkadaşlar bu bug şu şekilde ikinci haritada da çalışıyor. Şöyle yürüyoruz ama yüzemiyoruz. Bildiğiniz yürüyoruz yani. Düşmanlar
Mesela ben seni hiç göremiyorum şu an.
aynen. Düşmanlar da biz düşmanları bu şekilde görüyoruz. Onlara ateş edebiliyoruz. Ama onlar bize ateş edemiyor. Bomba atar at kanka bana bir de. İşliyor mu bakacağım.
Ateş etsene kanka.
Göremiyorum ki seni. Nasıl atayım sana kanka? Ne taraftasın?
Numaramla at. Dur atma da tamam dur.
Ha dur.
<laughs> Öleceğim.
Ha gördüm.
Bomba atar işliyormuş.
<laughs>
Bunu da bug'a karşı koyanlara karşı kullanabiliriz.
Ama tabii ben düşman olsam senin nerede olduğunu göremem zaten kanka.
Aynen öyle. Şimdi burada bu şekilde düşmanlar mesela bug'dan atlayanlar, zıplayanlar, kaçanlar buradan.
Bak bir de mesela sen dur orada kanka. Burada dur. Bak başka bir şey de göstereyim.
Evet mesela ben
Mesela son anlara doğru gelince adamın mesela çıkışı Riverside oluyor ya arkadaşlar.
evet,
Adam içeriden baktan çıkıyor. Mesela geliyor direkt buradan. Buradan direkt aşağıya şeyden. Buradan kuleye gitmeye çalışıyor ama burada yüzüyor.
o yüzüyor arkadaşlar bizde şu an.
Bak havadayım.
Aynen. Aynen bakıyoruz.
Mesela burada direkt atlayan adamı direkt su üstünde vurabilirsiniz. Bu kadar kolay. Bu bak tam burada kesiliyor.
Aynen öyle kanka.
Yani orada yüzmeye devam ediyorsun. Onu da söyleyeyim.
Aynen, dikkat etmeniz lazım. Şimdi bir diğer bug'ımıza geçelim.
Hemen.
Arkadaşlar geldik bir diğer bug'umuza. Yine tam dipteydik zaten. Şuradan girdik, Riverside'dan geldik buraya Red Zone'un içine. Ama ikinci haritadayız. Gördüğünüz gibi ikinci harita burası. Buradaki kutulardan bir tanesini aç işareti geliyor. Açıyorum kanka.
Aç kanka da kutu havada lan. <laughs> Allah Allah.
Kutumda büyük hissediyorum. Tablet, bilgisayar.
Ha tablet bilgisayar çıktı.
Ben bir eve bakacağım kanka.
Gidelim kanka.
Eve bakacağım ben.
Bak kanka gezin. İkinci haritanın şeyine gez. Red zone'unu.
Şimdi ev yok. Ev olsa bakalım kutular gözüküyor mu? Şimdi bak ev aslında varla yok arasında. Üstte başlık falan görüyorsunuz zaten. Ama ev yok. Ev yok. Kutular da gözükmüyor kanka burada. Mesela enerji içeceği var yerde. Bakalım alabileceğim mi? Alabiliyoruz. Enerji içeceğini aldım. <laughs> O da güzelmiş. Evet buradaki de arkadaşlar dibinde. Bu şerefi de Cihat kankama bırakıyor.
Açıyorum kankam.
Aç bir gold bar bize.
Aç dedim. Hadi bakalım.
Kutumda büyük hissediyorum.
Buradan gold bar da çıkıyor bu arada arkadaşlar. Evet tamam maalesef başaramadık abi.
Ne böyle çöp çıktı yani böyle. Ama buradan gold bar alanlar var.
Ha.
Ben videolarını gördüm yani.
Var var olmaz mı ya?
Şimdi geçelim bir diğer bugumuza. Şimdi bugumuz şu.
Gösteriyorum kankam.
Cihat kanka anlat bakalım. Buradan harita dışına nasıl çıkabiliriz?
Aynen. Ya bu biraz zor ama bakalım becerebileceğim mi? Böyle geliyoruz arkadaşlar. Buradan duvara kenarına kendimizi sıkıştırıyoruz. Böyle havaya bakıyoruz tabi.
Tamam.
Rozhok tarafına doğru bakıyoruz. Sonra zıplamaya basıyoruz sürekli. Radyasyondan çıkarmış gibi. Çıkıyor mu kanka?
Biraz yükseliyorsun, geri düşüyorsun ama kanka az önceki gibi olmadı.
Çıkamadım galiba.
Tık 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 yukarı doğru.
Dur bakalım. Dur başaracağım kanka. Bu biraz zor zaten. Bunu kullanmıyorlar ama
Yok bu şekilde arkadaşlar ama buraya çıkılıyor yani. Bunu yapan bu hız bug'ı ile alakalı olabilir yine değil mi kanka? Hız bug'ıyla falan hızlandırılmış şekilde çıkıyor olabilirler yani değil mi?
bilemiyorum.
Bilmiyorum ben yapamadım yani.
Böyle.
Şu an bende hız bug'ı yok gördüğünüz gibi.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Kankam gösterecek ama olmuyor yani, biz beceremiyoruz. Yapanlar beceriyordur.
Bunun tek tek yapıyor çocuklar ya. Nasıl yapıyorlarsa çok becerik.
Adam direkt tı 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 gelip tı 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 çıkıyor arkadaşlar. Şurayı tutuyor direkt. Şu tam işaretlediğim yeri. Tutuş. Orayı tutuyor. Çıkıyor oradan. Dışarı atlıyor.
Yok kanka ben başaramadım kanka.
Tamam, bunu da arkadaşlar gösterdik.
Neyse bunu salalım. <laughs>
Zaten oradan başaranlar başarır. Karşıya yüzüyorum ben. Geçelim bir diğer bugumuza. Arkadaşlar geldik bir diğer bugumuza. Şu gördüğünüz çatıdan ben buraya atladım. Gerisini Cihat kankam bize anlatacak zaten.
Buradan tabii bunda hız bug'ımızın olması gerekiyor arkadaşlar.
Aynen. Bunu da ilk başta gösterdiğim, aynen.
Bunu da hatırlatalım.
İlk başta gösterdiğim hız bug'ının olması gerekiyor.
Başlıyorum kanka.
Başla kankam başla. Seni izliyoruz biz. Bir yandan anlatıyorum. Hız bug'ımızın olması gerekiyor. Buradan oraya atladı kankam.
Buradan.
Biz şöyle gösterelim sana şu duvarın üstünden.
Ama tabii hız bug'ının biraz daha fazla olması lazım. Ben de az. Zıplayayım mı?
Yani biz atlamak için hız bug'ı yaptık biraz. Bilmiyorum yetecek mi yetmeyecek mi. Denemediğimiz için. Evet kanka sen atla.
Atlıyorum kankam. Hadi.
Biz
Ya hak. Ya hak. Abi. Tutunamadım. Biraz daha gerekli kanka yapmak için.
kaç senin şu an mesela, hemen sayı da verelim.
Yapmak için. Şu an mesela 30. %30.
%30. Mesela benim %6. Normal insanlar nasıl yapıyormuş bakalım. Şöyle dur, silahı da bırakalım elimizden.
Atla bakalım atlayabileceğim mi?
Hemen deneyelim. Hop. Ama çok az kalıyor yani. 2 metre 3 metre bir şey kalıyor. Şöyle ben dışarı çıkayım da buradan abi. Bizi önümüzü öldürürüz zaten burada. Arkadaşlar bu da bu şekilde.
Yani dedim,
Oradan buraya geliyoruz. Buradan şurayı tutunduğunuzda zaten haritanın dışındasınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sözü tekrardan Cihat kankama bırakıyorum. Kapanışı o yapsın.
kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviniyorsunuz. Takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Seviniyorsunuz.
Yakıyorum kanka seni.
Bir dakika. Ay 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 ay.